Selam minnoşlarım. Bugün çok montajlı video yapacağım. Gerçekten çok montajlı. Bugün sizlerle beraber Pixie'nin eski halini göstereceğim. Tabii ki de hiçbir şekilde e, aynısı değil ama genellikle size göstermeye çalışacağım. Bu. Kız hiçbir şekilde Pixie'ye benzemiyor. Görüyor musunuz? Kız hiçbir şekilde Pixie'ye benzemiyor. Sıfır. Ee, kesinlikle sıfır. Ee, sadece Pixie'nin iki bin on dört iki bin on beş versiyonu gibi bir şey kıyafetleri. Neyse, konumuz bu değildi. Konumuz arkadaşlar Pixie hakkında bileceğiniz şeyler. Hadi o zaman geçelim. Hemen geçtim. Evet. Bu arada arkadaşlar e, kanalda tamamen bu iki bin on altı yılında çekilmiş. iki bin on altı yılında çekil, iki bin on altı yılında on altı Nisan günü çekilmiş ve kanal kanalın ismi M S P Buz Vadisi, kanal, o kanalda abone olabilirsiniz. Limoş, Limoş, aşkım Limoş'cum, canım kuşum. <clears throat> Devam edelim. İlk olarak burada Pixie'nin tam paçaz olduğu ve Zeki düzeltme gerektirlerini buradan anlamışlar. Gerçekten burada ilk defa M S P'yi tebrik ediyorum. Çünkü arkadaşlar Zeki değiştirmişler ve değiştirmeleri bence çok güzel olmuş. Zek eskiden paçozların lideriymiş ve sonra ise Zek yakışıklı mı yakışıklı olmuş. Pix zaten batmış ama gene de güzel bir karakter. <laughs> Kesin. Devam. Arkadaşlar bunu zaten herkes biliyordur. Eskiden en yüksek seviye e, yirmi beş seviyede ve e, şu anki en yüksek seviye yüz bir. Sonra altmışa geldi ve eskiden Samantha vardı. Buna e, M S P'deki gerçeklikler videosu, videomda bulabilirsiniz. Pixar gerçekten Samantha, buna son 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 kez dibine kadar katılıyorum. Bir dakika, eskiden olan Samantha Extra. Zaten eskiden Samantha Extra oldu. Sonra şeydi falan, sonra ise M S P'den kaldırıldı, kaldırılan bir ekstraydı o. Es, e, dört, eskiden olan Samantha Extra ve Sam Extra, Pixar ve Zack Ski'ye dönmüştür. Bakın! Aha! En aç, e, kapak çekmek istemiyorum. Alın size! İnanmayanlar çatlası kardeşlerim. Zaten e, M S P'deki gerçekler videomda da çıkmıştı. Sun Extra.
Sadece dört dil mi vardı? Aga. Hayır, eskileri gitmemiş. Ama e, fazla eskilere gitmemiş de e, sadece gerçekten dört dil ve Türkiye olmaması bayağı kırdı beni M S P. Bir arkadaşlar bu videoyu YouTube'dan aldım. Eski M S P ekranı birazcık karmaşık görünüyor. Bayağı güzel bence. Bana göre iyi, size göre nasıl bilmiyorum ama eski M S P ekranı iyi. Bakın şöyle. Merak edenler için şöyle. Gerçekten bizim e, ekranımızda bayağı bir fark atmış şimdi eskiye göre ama bayağı iyi. Bana göre iyi. Size göre nasıl merak ettim. Yorumları yazın. Kapatmazsam yani yorumları. Ve eski M S P gidebilen bir şey B. Ve galiba eskiden e, şeyler yoktu. Emoji varmış. Sinema varmış. Artık YouTube burada. Sinema YouTube burada yazıyor. Aslında YouTube burada arkadaşlar. Arkadaşlar filan. Böyle değişikmiş eskiden ya. Bayağı değişik. Ne? Eski, eski ekran olan numara neredeyse tüm M S P kullanıcılarını hacklemiştir. Allah'a şükür eski kullanıcı değilim. Allah'a şükür yani, devam ki. Yani bir fark yok arkadaşlar. Sadece yani ekran iyi falan. Ekran sadece şu alt tarafı ve eski M S P görüyoruz gördüğünüz gibi. YouTube'dan izlediğimi söylemiştim arkadaşlar. Oradan da bildirimleri görebilirsiniz. Ne koyduysa. Ben tıklamıyorum sadece. M S P'deki eskileri görüyoruz şu an ve baya baya e, şeymiş, değişikmiş yani. M S P baya bir devrime uğramış. Eski M S P'de profiller gerçekten böyle miydi? Gerçekten baya iyi değil. İğrenç ve iyi ki de değiştirmişler. Monster Noel. Valla level yirmi böyleydi. E, leveller yukarıda yazıyordu ama burada V I P. Aa, bana versene çekini. Çek derken arkadaşlar e, M S P'de çektiği bir şey var. Arkadaşlar bir, bir yıl, bir haftalık V I P yapabilirsiniz. Bir anda saklayabilirsiniz. V I P'niz bittiği zaman onu da kullanabilirsiniz. Ama bu size kalmış bir şey. Yanlış anlayan için diyorum. Bu kadar da buradaki yazanları siz yapmanızı istiyorum. Bana, benim kanalımı, onun kanalını değil. Arkadaşlar thanks for watching. Please surprise arkadaşlar. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.